Merhaba arkadaşlar, benim adım Ada. Bugün sizlerle bir videoda beraberiz. Bugün bir video açıklama videosu yapacağım. Bu açıklama videosu şununla ilgili. Niye günde bir video gelmiyor? Benim hani bilgisayarım gitmeden önce render hızım hani bilgisayarla da kaynaklı ya. Daha daha hızlıydı. Bilgisayara gittikten sonra hard diski falan değişti. İşte şarj aleti bozuldu, şarj aleti falan değişti. Bilgisayar kafayı yedi tabii. Hani upload hızım düştü. Hani günde video gelmesinin sebebi de bu. Gelmemesinin sebebi de bu. Hani bir videoyu 38 saatte renderlıyorum. 15 dakikalık bir videoyu. Bu yüzden günde bir video gelemiyor. Yani ben de mecburen bekliyorum. Bilgisayarı 4-5 gün üst üste açık bıraktım. Bu sabah saat 9 falandı. Bir koku geliyor ama böyle yanık kokusu gibi bir şey. Dışarı falan bakıyorum, ne oluyor lan diye bir baktım, bilgisayarın fanından geliyor. Yani hani bayağı zor, hani 5 gün üst üste açık durup hep video yüklemesi gerçekten hani zor bir iş bilgisayar için. Hani fanından koku geliyordu, yanık kokusu. Neyse, söyleyeceklerim bu kadar. Bir video daha beraberdik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.